Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çekmiş olduğum videoda rengarenk pilav yapacağım. Şimdi yapım aşamasına geçelim isterseniz. Öncelikle tenceremize bir kilo kadar dana kuşbaşı etimiz var. Onu koyuyoruz. Suyunu salana kadar haşlanmasını ve sonra kendi suyunda kavrulmasını sağlayalım. Tuz atmıyoruz hiçbir şekilde etimize ki daha çabuk kaynasın, daha çabuk yumuşasın diye. Siz de bu tekniği denerseniz eğer etiniz daha yumuşak olacaktır. Kaynamaya başladıktan iki üç dakika sonra tuzunuzu atabilirsiniz. Kapağını kapatalım. Pişmeye bırakalım etimizi. Evet bakın. Suyunu çekmek üzere. Şimdi üzerine biraz tuzumuzu atalım. Birkaç dakika, birkaç dakikada daha e, kaynatalım. Daha sonra suyunu çektikten sonra üzerine bir baş, büyük bir baş soğanımızı doğrayalım. Jülyen şeklinde ben doğradım. Sizler de isteğe bağlı ufak ufak da doğrayabilirsiniz. Benim doğradığım gibi de doğrayabilirsiniz. Şimdi bunun suyunu çekmesini bekleyelim arkadaşlar. Evet bakın. Çok güzel kavrulmaya başladı. Biraz kavurduktan sonra içerisine soğanlarımızı atıyoruz. Bir baş jülyen şeklinde doğradığım soğanlarımı içine koyuyorum. Tekrar bir de bu soğanlarla kavurmaya başlıyorum. Kapağını kapatalım. Kısık ateşte yavaş yavaş kavrulsun. Şimdi pilavımızın yapım aşamasına geçelim isterseniz. Tenceremize öncelikle yağımızı alıyoruz. Yağımız biraz kızdıktan sonra yarım su bardağı kadar arpa şehriye kullanıyorum ben. Dilerseniz siz tel şehriye de kullanabilirsiniz. İsteğe bağlı tamamen. Arpa şehriyemizi kavuruyoruz. Rengi dönene kadar kavuracağız. Daha sonra yıkamış olduğumuz üç bardak pirincimizi üzerine ekleyeceğiz. Evet bakın arkadaşlar bu şekilde kavurdum. Üzerine şimdi üç bardak, üç su bardağı kadar pirincim vardı. Osmancık pirinç kullanıyorum ben. Pirincimi yıkamış olduğum pirincimi şimdi arpa şehriye ile kavuruyorum.
İçerisine tuzunu da atayım ki pirinçlerimiz kıza, kırılmasın. O da bir pirinç kavururken o da onun bir tekniği. Kavrulmaya, kavurmaya geçtiğimiz zaman iyice kuruduktan sonra o zaman tuzumuzu atabiliriz içerisine. Bir adet havucum, minik minik doğradım bir adet havucum var. Küçük bir tane patatesim var. Onu da minik minik doğradım arkadaşlar. Küçük bir kapya biberim vardı. Onu da minik minik doğradım. Bir çay bardağı kadar haşlanmış nohutum vardı buzluğumda. Bir çay bardağından biraz fazla, yarım su bardağından bir parmak eksik bezelye ve çok az da margarin koydum ben içerisine. Şimdi bir de bunlarla birlikte kavuralım hep birlikte. Bakın rengarenk oldu. İnanın çok da lezzetli oluyor. Hepsinin tadı ayrı bir güzel zaten. E, birleştiği zaman da lezzet bombası gibi bir şey oldu. Bakın tuzumu da attım. Şimdi hep birlikte bunları biraz birkaç tur kavuralım arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel yaz aylarında tam bu tam mevsimde pilav yapmak istediğiniz zaman gayet güzel bir ana öğün olarak pişirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, pilavımın suyunu her zaman göz kararı koyuyorum. Şu an size ölçü veremeyeceğim. Ama e, genelde üç bardağa üç bardak pirince sanırım dört bardak kadar su giriyor. Ben ama göz kararı yapıyorum. Bir de küçük bir baş sarımsağım vardı. Hafif aromasını versin diye onu da içine attım. Pilavımın içine attım. Şimdi kapağını kapatıp çekmesini, kaynamasını ve çekmesini bekleyelim. Bakalım. Evet, gayet güzel olmuş. Görüyor musunuz? Tel tel, tane tane olmuş pilavım. Harika görünüyor. Keşke buradan size kokusunu gönderebilsem içerisindeki sebzelerin. Harika olmuş. Şimdi sunumuna geçelim isterseniz. Bakın böyle bir şey çıktı ortaya. Bizlere afiyet, sizlere fikir olsun efendim. Hoşça kalın.